Hayda. Dikkatli ol. Pompalı.
Karşıdalar. Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle Division'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Zio ile birlikte her zamankimiz. Zio da görevlere hazırlık yapıyor. Spor peşinde. Hazırlık peşindesin canım, hoş geldin.
Hoş bulduk canım. Çalışıyoruz.
Aferin aferin. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur.
Tabii.
Missing supply crate
Aha.
Hadi gidelim.
located.
Düşman gözüktü.
<laughs> Koş koş.
Ya benimsin ya kara toprağın.
Sağ taraf tamam.
Warning. Hostile forces approaching.
Yeniler geliyormuş.
Approaching diyorsun da nereden approach'luyorlar kankisi? Ben niye göremiyorum? Hayda, supply'ları mı alacağız ya?
Those people never would have helped.
Ben birini aldım.
Diğerine gidiyorum.
Have a good one. I- I'm not after a fight.
Şimdi adamlar gelip bunu buraya koyamıyor da mı biz koyuyoruz?
A'da iki tane düş, solumda iki tane düşman var. Aa, beni görmüyorlar. Ne iki, üç, dört. Buraya doğru geliyorlar.
Ben onları hallederim.
Sakin ol şampiyon.
Korkunç sekiyor silah ya. O ne öyle?
Confirmed. Pickup marked. J T F notified.
Huhu.
Easy.
Calm down.
Yeni görev seçelim hemen o zaman.
Oo, telefon var. Seç o zaman.
Need to get this apartment block cleaned up.
Zaten şey var ya, bir tane encounter var şu an haritada.
Şu safe house'ı açalım bari de.
Ne?
Safe house var şurada, onu açalım.
Oğlum zaten biz onu açtık ya.
Şunu açmadık galiba ya. Ben de açık değil görünüyor. Fast travel kapalı görünüyor çünkü.
Oğlum bende de biz hangi safe house'a gittik o zaman biraz önce?
Hiçbir fikrim yok.
Hayda.
Buna gelmemişiz o kesin de şu an.
Now entering a safe area.
Ha Dante'ye gel. Doğru lan, Dante'ye gelme. Biz hangisine geldik o zaman ya?
X P'leri kapalım.
İnsan bana da X P bırakır.
Hepsi benim olacak.
Ya Adem öyle.
Wow. You're the division agent, huh? I gotta say, and I hope you don't mind me being direct, but you
Çinmin. Ha bir de Fobo'yu bekliyoruz. Şuraya bak.
<laughs>
are
Fazla sıra bekliyoruz.
Geç sıraya.
awesome. I mean, <laughs> you are awesome. Obviously, a, a real division agent.
Tam.
It's gonna be a privilege sending you some intel. I will let you know when I got something.
on birinci seviye. Onu nereden bulduysam ben de. Uhu. Hmm, Heavy Magazine. O zaman şey yapabiliriz tahminimce. Küçük bir düzenleme yapıyorum.
Tamamdır.
Güzel. Sana bir şey ekleyip sana bir şey ekleyebiliyor muyuz?
bir, iki, üç, dört.
Reload speed arttırdık.
bir, iki, üç, dört. Yo ba baylamayacağım canım, baylamayacağım.
Bunları daha sonra ayarlarız. Şey,
Silahları hemen halledelim. A K
daha iyisi yok. Daha iyisi yok elimde. Daha iyisi yok. Çok azıcık daha iyisi var. Bu kadar yetti herhalde. Tamam, ben dışarı çıkıyorum.
Tamamdır, arkandayım. Yaylalar yaylalar.
Oyun çok takılıyor bugün ya.
Warning.
Ya yine bir güncelleme herhalde ya.
Are exiting the safe area.
Çünkü tam büyük güncellemeyi daha getirmediler.
Hemen görev seçiyorum.
Ve geleceği söyleniyordu ya.
Data scanned. Downloading files.
We've gotten some potentially incriminating evidence and
Encounter iyidir bence. Ne diyorsun?
Bence de iyidir.
O zaman let's go. <laughs> Ne yaptın şimdi sen?
Ya can sıkıntısı ne abi?
Bak <laughs> alarmları da çalıştırdık. Bayağı gürültülü gidiyoruz.
Biz oğlum öyle geldiğimizi belli ederiz.
Data scanned. Downloading files.
Abi.
We've gotten some potentially incriminating evidence of some big corporate negligence.
Bizim görevimiz başka yerde oğlum, ne yapıyorsun?
Olsun gel bedava X P ya.
Suggestion that someone was closer to a cure than we thought. But we need to find the person that evidence came from. We're looking for a possible whistleblower, a, a Vexix employee named Judy Walters. Her last known location was Vexix H Q.
Yeah, sorry, sir, but I'm gonna have to ask you to move.
We're just trying to dry off.
Hayır.
Give us a break.
Okay, I'm sorry, but you'll have to take your things and vacate the area. This is private property and you're obstructing traffic.
They're not monsters, Mister Velassi.
İnsanların
To try and persuade them again.
ufacık da olsa bir kriz anında ne kadar çirkinleş
Dört patlı mı neydi ya?
çirkinleştiğini de görebiliyoruz böylece. Hemen yok birbirlerini vurmacalar.
Honey, listen to me. I don't care what the...
Active Echo Beacon detected.
Hemen geliyorum. Sen nerelerden gitmişsin be Zio? Sen kime sıkıyorsun ya?
Sana sıkıyorum. Investigate edecek birini bulabildin mi?
Hayır. Gel gel, yan odadaymış.
Hang on. Mister Velassi, I meant it. I'm not talking until I give them another chance to do the right thing.
God, it's getting crazy out there. You know, I thought of taking the day off and calling in sick.
Abi bir salonda kaç tane şey var ya?
Judy, where are you going?
You know, some more manpower and resources, we'd have that cure.
Not topladık.
Guess I thought that maybe, just maybe, we'd put humanity first.
Look, in a few months we might have a cure, but What we could do right now, Matthew, Miss Walters is coming down forever.
Point stands. We've got to look after our Probably a crew can go towards
Kavga çıkmış herhalde. Ne olmuş? Burada birbirlerini mi öldürüyorlar?
They're close to a cure anyway.
So you're willing to let people die because it's not in your job description.
Aşağıdaymış.
Miss Miss Walters, I need you to wait.
Let go of me!
Sonra ablam buradan böyle kaçıyor. Hmm. Değişik.
Mevzular mevzular. Her türlü kavga çıkmış bak.
Engellemeye çalışmış olmamış.
What the hell's going on over there?
Oh my gosh.
Bulamıyor.
Ben de bulamıyorum. Şaka maka da. Tamam, biber spreyini sıktın, eyvallah.
Dışarı çıkacağız galiba.
Sen arabanın etrafında dön.
<laughs> Manyak manyak nereye gidiyorsa.
No, I'm not kidding. She... It literally just happened right in front of me.
Jesus, Rick. Without her, this whole story's a bust.
Allah!
We run with the Directive fifty-one thing. You got anything on that?
No, but hang on.
Fatally injured.
This story isn't over yet.
Hmm.
Damn, that didn't end well. Whether or not Vexix was sitting on a potential cure,
Aa, sıkıldım.
Wow.
that U S B drive could have been the breakthrough we needed. I'll see if I can track down this Rick Velassi character.
Bayağı bir şey verdi ha.
Thanks, Agent.
Verdi verdi.
Bendekinin aynısını vermiş ya.
Hemen ben sana kısa yoldan başka bir yere gidiyoruz.
Görevi de salladık ha.
Agent, we've got some more reports that Rikers are holding some people.
Oğlum bu görevdi zaten.
Please be careful, though. Look, if you need anything, anything, you just let me know personally.
Lan G T F Officer senle konuşacağım.
It would be an honor and a privilege.
Sen nereye koşturuyorsun? Bir dur lan.
And if you know anywhere where I could get an awesome watch like that, please let me know.
Adamın işi gücü var ya.
Move up mı? Ulan bir dur, nereye gidiyoruz? Ha. Söyle söyle ya.
Let's go. Hep birlikte koşalım.
Ro- Allah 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 nidalarıyla.
<laughs>
Uhu. Kanki saklan.
Ben saklanmam.
Allah. Saklanmazsın da arkada mı takılacaksın?
Geldim geldim. Bunlar benim için kolay. Bunlar benim için tehdit değiller ya.
Clear de araymış. Ben bunu gözüm kapalı böyle böyle temizlerim.
Hayda. Dikkatli ol. Pompalı.
Geliyor.
İndi.
Böyle gözüm kapalı alamazmışım. Reload yapıyorum. Siz patlatsam ben de çok rahat ederim bence diyecektim ama edemedim. Uhu, ne biçim vuruyor bu? Ya şu camdan nasıl geçmiyor ya?
Ha, o nasıl bir can verme diyor. Uh-oh. Sniper var.
Sniper var, çok fena.
Üf.
İki tane sniper.
Biri düştü. Oyun çok kötü takılıyor birader.
Aynen ya. Bayağı sıkıntılı bugün.
Allah!
Warning. Agent on your team is down.
Hobo!
Requires assistance.
Gelmeye çalışıyorum. Çok saçmaladım ya.
Orada düşülür mü be oğlum?
Oğlum oyun çok takılıyor.
<laughs> Adamların ortasına düşmüşüm ben.
Yapabileceğim.
Panikten neler yaptığımı videoda görürsün, saçma sapan hiç de bir şey yapamadım.
Oğlum ciddi anlamda var ya, oyun çok kötü takılıyor. Bir baktım adam yanımda, sonra bir baktım adam yok.
Ya bir geri gidiyor, bir ileri geliyor. Bir saçma sapan hareketler yapıyorlar ya.
Ay sıçayım ya.
Olsun olsun, biz bunu halledeceğiz.
Ya kolay hallederiz bunu ya. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Kapıyı mı koruyorsunuz sadece?
<laughs> Panik yaptım. Bir sağa bomba attım, bir sola taret atmaya çalıştım. Atamadım da onları da.
Aa ölmüş lan. Kıyamam.
Arkandayım. Olsun olsun.
Tamam tamam sıkıntı.
Şey, nazar boncuğu. Bu görevin nazar boncuğu.
Bir doğru.
Biz bunu rahat rahat hallederiz. Haldır olur gitmeyelim, biraz geride duralım bu. Onu istiyor bu oyun birazcık. Görev yani. Üstüne koşuyor. Aklım oluyordu pompayla.
Pompalamasyon.
Yanlış şeye bastım. Bu tamam. Bu da tamam. Bu kadarcık mıydı ya?
Bir de tabi biraz önce zorlandık o kadar ya.
Bence hiç öyle bir şey olmadı. Belki kayıttan silerim, hiç görmez kimse böyle. Tek seferde geçmiş gibi oluruz. Nasıl fikir?
Olmaz. Olmaz olmaz.
<laughs>
Biz her şeyi yansıtan adamlarız.
Bak bak, dürüstlüğü tuttu adam.
Üf. Sıranı bekle. Oğlum sizi nereye kapattılar lan?
Finally. Oh, thank you so much.
You have no idea what this means to me.
That was
Teşekkürler, teşekkürler.
Oğlum burada bir yer var. Buradan çıksaydınız ya lan.
Paige, you don't need me to tell you how amazing you are, but as long as we're on the radio here together, can I just say, amazing? You're totally my idol. Fashion and lifestyle.
Ben buradan çıkıyorum. Hua!
Maybe we can hang when this whole thing blows over.
Nereye çıktım lan ben? Değişik. Oo.
Güzel güzel lootlar güzel. Bu bölümü iyi loot yaptık.
Lootlamak bizim işimiz.
Varsa şöyle küçük bir görev daha yapalım. Yoksa bırakırız. Bir bakayım.
Bak bakalım be.
Şunu mu yaparız, bunu mu yaparız?
Var mıymış?
Yakından seçiverdim bir tane bir şey.
Hey, sweetie, you're calling early.
Hey, uh, okay, listen, uh, something seriously messed
Arkandayım.
Okey.
up here. I think we have to leave town right
Warning. Hostile presence detected.
Adam var diyor, ben adam göremiyorum hiçbir yerde.
Oğlum bizi nereye getirdin sen ya?
Karşıdalar. Kafa gitti. Flash'ı yiyince kafa gitti.
Warning. Hostile presence detected.
Nereden geliyorsunuz emmi oğlum dedim. Kaç el bombası.
Son anda kaçtım ha. Boss var. Ben onu öldürürüm. Şu niye sürekli ikinci... Ne biçim sıkıyor ya manyak.
Bekle bekle bekle.
Çok feci sıkıyor ya.
Bunu keşke önce diyeydin.
Tamam tamam.
Abi anahtar yukarıya mı bırakılır ya? Neyin kafasını yaşıyorsunuz ya?
Ben lootumdayım, sen hallet.
Aa, çok yüksekmiş.
<laughs> Nasıl düşüş ya?
The civilians have been secured.
Hoş geldin.
Lootlarımızı güzel yaptık ha.
Oo gel gel, burada da var bir loot. Ve pompalı pompiş. Aynen ya, sniper'ı bırakacağım artık.
Bana eldiven verdi ya.
Yeter, çok kullandım. Benim hemen bir can
Bu bölümlük bu kadar yeterli bence. Yavaş yavaş bırakalım. Sonra devam ederiz.
Tamam bebeğim, karar senin.
Tamamdır. Sağ ol canım eşlik ettiğin için.
Ne demek tatlım, her zaman.
Evet arkadaşlar. Birazcık yan görev kastık. Birazcık level kastık. iki ya da üç level aldık galiba. Tam görmedim de galiba iki level aldık. Birazcık daha level'ları hızlı hızlı alıp Dark Zone'da Allah ne verdiyse haldır, huldur, bam, güm, pat, çat dalmayı planlıyoruz. Umarım beğenmiş, eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve Facebook sayfasını beğenmeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.